Herkese merhaba arkadaşlar. Motobike iki bin yirmi üçte cumartesi günündeyiz. Ee, biraz motolux hakkında size bilgi vermek istiyorum. Bunun için de şirketin en yetkili ismi Harun Bey'i aldım. Harun Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Moto, Motolux'un genel müdürü kendisi. İlk olarak e, bize biraz Motolux'u anlatabilir misiniz? Yani e, ne yapıyorsunuz tam olarak? Nasıl bir markasınız?
Ee, motolux, Simmoto Otomotiv'in bir iştirakidir. iki bin on beş yılında Adana'da kurulan bir firma. Elektrikli bisiklet, iki ve üç tekerli elektrikli moped, aynı zamanda motosiklet imalat yapmaktayız. Fakat iki bin yirmi yılında tam pandeminin başladığı ilk dönemdeydi. Ee, yeni bir yatırım yaptık. Aksaray Organize Sanayi Bölgesi'nde yeni bir fabrikayı, ikinci bir fabrikayı üretime aldık. Akabinde ise geçen yıl, geçen yılın son çeyreğinde, iki bin yirmi ikinin son çeyreğinde ise çok daha büyük bir yatırımla yaklaşık altmış beş bin metrekare alana kurulu, yüz otuz bin adetlik bir, e, üretim kapasitesine sahip yeni bir fabrikayı açtık. Orada,
Benim geldiğim zaman inşaat başlayan yer değil mi?
evet aynen, aynen orasıydı.
Bu arada ben daha önce gitmiştim fabrika arkadaşlar. Ee, güzel işler olacak gibi orada.
Seni tekrar bekliyoruz oraya inşallah.
İlk fırsat.
Orada da iyi güzel, e, üretimler yapıyoruz şimdi. Tabii, e, yaklaşık şu an üç yüz elliye yakın bir çalışanımız var. Ama, e, yan sanayimiz, bayi ağımızla beraber bin sekiz yüz kişinin de istihdamına katkı sağlıyoruz bu arada biz. Yaklaşık on iki ülkeye de bir ihracatımız var. E, üretmiş olduğumuz ve üretmekte olduğumuz ürünlerin tamamının marka patenti kendimize ait. Hem yurt içinde hem yurt dışında da sektörde iddialıyız bu konuda.
Peki üretim demişken ben bir şeyler duydum. Sormak da isterim sizi yakalamışken. Jant fabrikası kuruluyor. Şase burada yapılıyor. Doğru muyum?
Doğru. Şimdi, şimdi şöyle anlatayım sana.
Peki ne zaman başlayacak aslında?
Bu yeni fabrikamızda Türkiye'de ilk motosiklet jant üretimini biz yapıyoruz. Başladık üretimine. Ee, aynı zamanda yine Türkiye'de bir ilk olan şarj cihazı ve beyin üretimini de yapıyoruz.
Aa, süper.
Evet. Tüm ürettiğimiz ürünlerin şaselerini kendimiz yapıyoruz. Bu üç tekerli grubundaki kasaların üretimini kendimiz yapıyoruz. Bunun yanı sıra o, e, koruma demirlerini ve birçok parçanın üretimi kendimize ait, kendi bünyemizde yapıyoruz. Şimdi yeni bir boyahane tesisimizde kuruyoruz. Çok kısa bir sürede, birkaç ay içinde boyahane tesisimizde devreye girecek.
O da sizde yapılacak.
O da aynı, aynı fabrika bünyesinde. Onun için yeni bir yer yapıyoruz.
O zaman o zaman
Valla yüzde yüz yerli olma yolunda cidden çok yol kat ediyoruz.
evet o
Zaten amacımız şey, e, üretim yapmak, istihdam sağlamak ve ihracat yapmak.
tam olarak çünkü onu soracaktım. Yani yüzde yüze döner mi acaba bu iş diye.
Dön, niyetimiz o. Onun için de çalışıyoruz, çok yoğun çalışıyoruz.
Hede- hedef o.
Evet, evet.
Peki biraz modelleri de sorsam.
Tabii ki.
Mesela e, şu an M W kırk altıdayız.
Evet, bu yeni bir modelimiz.
Evet, bunlara mesela e, çekim yaparken de benim öğrendiğim Anlas lastik kullanacak motosikletlerde.
Evet, evet, aynen. Onu var, mevcutta var.
C E O'da şu an var. Nasıl gidiyor peki satışları?
Birçok, birçok modelimizi anlaşa çeviriyoruz. Çünkü yerli, yerli, yerli imalat diyoruz. Lastikte de yerli olmak istiyoruz. Ee, Diğer yeni çıkan tüm modellerimizde buna dönüş yapıyoruz. Zaten yüz yirmi beş C C'de baştaki modelimi sen tanıtmışsındır mutlaka, o yüz elli.
Tabii.
Diğerleri de yüz yirmi beş C C olarak.
Hat, hatta videoda siz de varken onun sözünü aldım. İlk bana gönderilip incelemem.
Tamam, söz. Sana burada, burada söz veriyorum sana.
Onun da sözünü aldık buradan arkadaşlar. Onu inceleyeceğiz. Bu arada ona bayıldım. Onun da e, birkaç tane daha renk seçeneği var.
Tamam. Tamam. İnşallah.
E, tabii ama daha ilk numunesi gelen fuara değil mi?
Bu ilk numunesi, fuar için yapmıştık biz onu. Ama yaklaşık bir ay sonra satışta olacak.
Sahalarda göreceğiz.
Sahalar göreceğiz.
E, bunu da ayarlayabilirsek merak ettiğim model.
<laughs> Tamam.
Hatta bu rengini özellikle istiyorum.
Tamam. Tamam. Nardo gri son dönemde çok tutulan bir renk.
Bunun üç rengi var bildiğim kadarıyla.
Üç rengi var, evet. Üç rengi var.
E, gö- gösterebilirsek İbrahim. Şurada turuncumuz var. Oradan bir görüntü alabilirsek eğer. Onu zaten standa koymuşlar. Bir de arkada galiba mavilisi var. Onu da gene detayını alırız.
Evet. Aynen. Evet.
Peki bize motolux hakkında eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ben çok teşekkür ederim. Bir de
Keyiflinden beri. Ben yani çok güzel bir fuar geçiriyoruz şu an. Katılım da çok yüksek. Bugün cumartesi. Yarın daha da yüksek olabilir. Fuarın hem şirketime hem motosiklet sektörüne hem de ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Çok teşekkür ederim sana.
ben de öyle. Ben de teşekkür ediyorum. Çünkü sizin sayenizde birçok insana bilet dağıttık. En çok bileti de biz verdik. Hala herkes geliyor. Arkadaşlar takip ederseniz, destek olsanız seviniriz.
Varsa ihtiyacın ben tekrar bilet vereceğim sana. Ne kadar istersen.
Teşekkür ederim. Onun da sözünü aldık.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz. Sağ ol.
Pelin Hanım da bizdeymiş. Kurumsal İletişim Direktörü.
Merhaba.
Bildiğim kadarıyla bu var sizin eseriniz.
Evet.
Nasıl geçiyor sizin için Pelin Hanım?
Çok güzel geçiyor. iki bin yirmi üç Motobike Fuarı'na hepiniz hoş geldiniz. Ve çok teşekkür ederim. Bizi hiç yalnız bırakmadın.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Sen, e, takipçilerin, herkes daha da zenginleştirdi burayı.
Bu arada siz, sizin de ilk fuar değil mi bu sene?
Evet, benim de buradaki ilk fuarım.
O zaman size de hayırlı olsun diyelim. Hoş geldiniz diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi arkadaşlar şu mavi renginde bir göstereyim size, o tarafa geçelim. Yani kendi ekibim gittiği için e, bana İbrahim destek oluyor. O yüzden böyle hem telefondan hem buradan ses alıyoruz. Macchiato'yu zaten çekmiştim. İncelemesi kanalda var. Şu yukarıdaki rengini özellikle çok beğeniyorum. M W kırk altının da mavi rengini göstereyim. üç renk demiştik. Ben şu fümesini çekeceğim. Standla turuncusu var. Arkadaşlar yayınladığımız tek parça fuar videosu unuttuğum bir marka var. ENERGİCA ve e, atlamak da istemedim. O yüzden tekrar bu ikinci videoyu yayınladık. Şimdi burada bir konuğumuz olacak. Bir şampiyonumuz var. Minik bir şampiyonumuz var. Önce o tarafa doğru gidelim. Biraz ürünleri gösterelim. Sonra orada açtırıp e, şu motorun sesine falan da bakacağız. Hadi bakalım gidiyoruz, gelin. Arkadaşlar şimdi detaylı bilgi alalım diye Eylem Hanım'la beraberiz. Hoş geldin diyorum. Bize biraz özet geçebilir misin Eylem? Yani nasıl e, bir marka ENERGİCA ve Ohvale?
ENERGİCA Türkiye'de çok daha, daha çok yeni bir marka ama İtalya'da iki bin on altı sene, iki bin altı senesinden beri var olan bir marka.
Ne?
Ee, İtalya'da çok fazla satıyor.
O zamandan beri sadece elektrikli motosikletler mi yapıyor?
Evet. Ya benzinli olanları iki bin, bin dokuz yüz yetmiş sekizden beri elektrikli üretiyor zaten.
Bravo.
ENERGİCA iki bin altıdan beri var. Yani üst segment olanları iki bin altıdan beri var. Yoksa elektrikli scooterları bin dokuz yüz yetmiş sekizden beri üretiyor. altmış sekiz de olabilir, emin olmuyorum.
Peki şunu söyleyeceğim. Elektrikli motosikletlerde e, sesten mi çekiniyorlar ya, olmuyor. Bunda bayağı gürül gürül ses var. Demin çektik zaten.
Çünkü iki yüz kırk kilometre, evet, iki yüz kırk kilometre hız yapıyor.
Hepsi mi böyle bunların?
Yani bu hızlı bir cihaz. Rüzgarı bile hızlı bir şekilde geçtiğinde V diye bir ses çıkarıyor biliyorsunuz. Bunda zincir var. E, zincir dönüyor. Doğal olarak bir ses geliyor tabii ki.
Zincir demişken bunun servisi, bakımı vesairesi nasıl olur?
Şöyle şu an için İstanbul, Ankara, Antalya ve İzmir noktalarında servislerimiz var. Ama bu tabii ki artacak. Dediğim gibi şu an Türkiye'de çok yeniyiz. Hani İtalya'da çok eski bir marka olabilir ama Türkiye'de daha üç yıllık bir marka. Ve doğal olarak hani bir emekliye emekliye bayiliklerimizi vermeye çalışıyoruz.
Bir arıza yaşadığımızda motoru nereye götüreceğim?
Şöyle arıza yaşadığınız bir onarıma ihtiyacınız var. Biz kapınızın önüne kadar geliyoruz. Motoru sizden alıyoruz. beş günde onaramazsak size ikame araç gönderiyoruz.
Süper.
Sonrasında onardıktan sonra da motoru tekrar kapınızın önüne teslim ediyoruz.
Süper. Peki bunun e, hızlanması?
Şöyle e, dört tane aracım var burada biliyorsunuz. E, Experia'da üç buçuk saniyede sıfır yüzü görüyor. Ego'da, Ego R S'te iki nokta altı saniyede sıfır yüz.
Çok ciddi iki nokta altı.
Aynen öyle. Diğer iki, e, motorumda üç saniye. üç saniyede sıfır yüzü görüyor.
üç saat.
Evet.
Süper. Peki öteki tarafta ne var?
Öteki tarafta biricik askollarımız var.
O özellikle onu anlatmak istiyor da bir geçelim artık. Burada Askol dediğin marka sadece scooter yapıyor.
Energica'nın bünyesinde bu arada Askol.
Evet. Bunlar da elektrikli mi?
Elektrikli, yüzde yüz elektrik. Onlar sabit batarya, yani çıkarılabilir bir batarya değil. Bu arada sadece kırk beş dakikada dört yüz yirmi kilometre menzil kazanıyor. Yani şehir içinde dört yüz yirmi kilometre menzil gidebiliyorsunuz sadece kırk beş dakikada.
Çok iyi. Bunları da söktüm, aldım, eve getirdim, dolduruyorum. Bunun bataryası da kaç süre doluyor?
Çift batarya var, üç saatte doluyor. Eğer, e, bu çift bat-, pil şarj etme aparatları var. Onlarla şarj ederseniz ikisi totalde üç saatte. Ama ayrı ayrı altı saat.
E, maliyeti üç saatlik sadece elektrik.
yedi lira. yedi T L'ye tam seksen sekiz kilometre ki biz el olumsuzuna hesapladık, rampa falan dahil seksen sekiz kilometre gidebiliyorsunuz.
Ben de ikna oldum. E, bunlarda da gerçi şey faktörü de oldu. İki kişi bindin, kiloya göre illaki istesin oynuyor da. Peki bu oynamıyor mu? Oynar.
Ben kendim kullanıyorum. Bu benim göz bebeğim. Ben kendim bunu kullanıyorum. Ee, yokuşta altmış altının üstüne ya şöyle düşüyor.
İki kişi binde düşmüyor mu?
Tabii ki düşüyor ama altmış altıdan diğer markaları kötülemeyelim ve konuşmayalım.
Heh, çünkü her marka çünkü öyle.
Ama altmış altıdan otuz beşe düşmüyor.
İsim vermedim zaten.
altmış altıdan maksimum elli sekiz.
altmış dört, elli.
Maksimum elli sekiz. Yani iki kişinin bindiğini farz ediyorum bu arada.
Peki bu birazcık duygusal konuşalım Eylem.
Tamam.
Bunların maliyeti ne? Çalışmadığın yerden mi sorayım?
seksen yedi binden başlar, yüz otuz beş bine kadar gider.
Ee, top speed.
Ee, altmış altı.
Güzel. Senin eklemek istediğin bir şeyler var mı?
Bizi sevin.
Güzel.
<laughs>
Ben arkadaşlar fuar videosu çekerken unuttuk, atladık. Gerçekten çok yoğun bir gündü. Tekrar geldik. Eylem de sağ olsun bize yardımcı oldu. İlgilenmek isteyen varsa iletişime de geçebilir. Marka Türkiye'de pazar günü de buradayız.
Yarın da buradayız, bekliyoruz.
Bekliyoruz. Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Arkadaşlar şimdi yanımda kendi minik ama şampiyon birisi var. Berkay Sarıay var. Berkaycığım hoş geldin. Şöyle sana doğru çevireyim. Kaç yaşından beri motosiklet kullanıyorsun Berkay?
Üç yılda
Ee, yarışmalara katılıyorsun.
katıl.
Peki yarışlara devam ediyor musun? Olacak mı bir daha yarış?
Ee, bir ay sonra yurt dışı
Bir ay sonra olacak. Kazanacağız mı onu da? Şampiyon olacağız mı onda da?
kazanacağız.
Kesin. Peki seni bir gün çekime çağırsam beraber çekim yapsak olur mu?
Olur.
Beraber süreceğiz ama.
Tamam.
Bana da bunu öğretir misin?
Öğretirim.
Tamam. Berkay peki sen motor sürmeye nasıl başladın?
Ee, babam ilk öncesinde motor aldı. Sonra antrenman yapa yapa yaptım. Sonra da yarışlara girdim.
Başladık gitti derken şampiyon oldu diyorsun.
Evet.
Vay be. O zaman seninle yarışacağım bir videoda, tamam mı? Ama beni çok çabuk yenme.
Tamam.
Tamam, söz mü? Ben şampiyon değilim.
Tamam.
Tamam Berkay'cığım, teşekkür ederim. Söyler misin Berkay Bey'e bir takip etsinler.
Berkay Sarıya altmış sekiz.
Beni de takip etsinler. Abone ol, abone olun desen yeter.
Abone olun.
Teşekkür ederim. Bak benim de şapkam var. Değişelim mi şapkaları? <laughs>